Araç Toyota Corolla. Aracın problemleri kayışlarının oradan ses geliyormuş. Ön disk balata, aks körükleri dört tanesi, hidrolikler kontrol, direksiyon körükleri kontrol, radyatör değişecekmiş, kaput yapıştırılacakmış. Evet, şu an sesin kaynağına bakacağız arkadaşlar. Barış da bulmuş.
Kasnağa baksana, klima dağılmış. Hepsi yok. Neyse.
Kasnağın halini görüyorsunuz.
Bak burada var ya, şunlara bak. Nereye koydum ben ya? Plastikler bütün erimiş.
Oo, onun plastikleri.
Tabii bak bu aradan şuradan bak. Görüyor musun arayı? Bak bu ara.
Evet.
Bunların hepsi oradan çıktı. Bak buralara falan koymuşlar parçalarını.
Anladım.
Usta Bey.
Stop.
Bu klimayı iptal edelim. Alın bu kayışı buradan.
Tamam.
Sesi bir de öyle duyalım. Ne yapıyor ne yapıyor.
Tamam. Nokta atışı net olsun.
Ha, ondan sonra gitsin direkt klimacıya.
Evet.
Bizlik bir şey kalmıyor.
Sesi duyuyorsunuz.
Bir şey yok.
Diğerlerinde bir şey yok. Şu an bilyaları kontrol ediyor.
Herhangi hiçbir şey yok.
Klimadan kaynaklıymış arkadaşlar ses. Kayışlarımız zaten yeni sanırım.
Yani trigeri mirgeri yeni değiştirmiş.
Evet. Şeyden. Klima.
Kanka klima dağılmış iyice ya.
Ha?
Yanmış.
Klimadan.
Klima.
Ha.
Tamam.
Nasıl lan? Tamam, hiçbir şey yok.
Şu an bir ses yok.
Bitti. Ses mes yok.
Tabii geri kalan yapılıyor.
Başka? Ne yapacak buna?
Şu an radyatörü söküyoruz arkadaşlar. Araçta antifriz de kullanılmamış bu arada. Bayağı suyu falan kötü.
Erkan gel soketi söksün.
Ha, bir elle kamera, bir elle bu nasıl sökeceksin sen bunu?
Onu yaparsam ben zaten bir mucitim anasını.
Adam demiş ya sana zaten. Sen demiş ancak kamera olursa. Çık lan şuradan.
Ne? Hakaret üstüne hakaret.
Çıktı ya. Balata çıkartıyor.
Radyatörümüz parçalandı. Pervanemiz çıktı. Tabii bu işi Barış abi özenle yaptı. Radyatör.
Zaten nereden dağınık? Buradan kırık galiba. Yani buralara Japon mapon bir şeyler sıkmışlar.
Evet. Aynen.
Hızlı yapıştırıcı. Buradan bir yerden kaçırıyor işte. Tamam, bir rahat bir değilsin.
Tamam, bu değişecek. Şu an disk balataya geçiyoruz arkadaşlar. Disk balata değişsin demiş.
Ya aslında balataları daha yeni de.
Balatalar daha yeni.
Büyük bir ihtimalle bunda şey var. Titreme var frene bastığı zaman, atıklık var.
Atık var zaten. Disk değişince takım halinde değişiyor. Suyu görüyorsunuz. Abi akis körükte kendi söyledi. Direksiyon körükleri bir de akis körükleri. Hepsi, bütün körüklerde problem varmış.
Değişecek miymiş?
Değişecek dedi. Sen de bir kontrol edersin yine.
Al çekeceğiz.
Sis farları yanmıyor, sinyaller yanmıyor, genel kontrol.
Onu elektrikçiye şey yaparız, yan tarafa veririz. Bu yırtık. Gördüğünüz gibi.
Bunda bir şey yok.
İç aks köründe bir şey yok.
Dış da yırtık.
Evet, bu da yırtık arkadaşlar.
Bu içler iyi ya, dışlar yırtık sadece. Aynen.
E bu dördü de değişsin demiş ama.
Ya gerek yok. Neyini değiştireyim? Orijinal körükleri daha. Bunlar daha sağlam bizim takacaklarımızdan.
Ha. Tamam.
Direksiyon körükleri de komple yırtık.
Direksiyon körüklerine bakalım.
Buradan çekler. Buradan.
Oradan göremiyorum. Nereden? Buradan. Evet.
Ha, darmadağın. İki tane direksiyon körüğü.
Oo, paramparça.
İki. Bu da öyle.
Bu da öyleymiş.
Burası arka tarafı yırtık bunun.
Tamam.
Öbür tarafı da sen sök. Bekleme.
<laughs> Ha, eldiveni takmış eline.
İnşaat yapmayacaksın orada. Altı üstü vida sökeceksin. Somunu da sök.
Şu sonu.
Bak bu böyle sökülüyor arkadaşlar.
Yani şu an bu bilgiyle adamlar bildiğin usta olacaklar.
Motoru indirebilirler yani.
<laughs> Motor indirebilirler, evet. Su su bir şey olmaz, su oğlum o. Yağmur suyu. Kafanı vuracaksın oraya. Tamam, bu körük gitti. Sıradaki son. Oo, kelepçeli.
Aynen. Kelepçeli yapmıştım.
Ayrıca aracın rot kollarında da boşluk varmış arkadaşlar. Onlar da bozukmuş. Şanzıman yağı temiz. Ama az mı var yoksa geç mi boşalıyor?
Şey ya. Hava almıyor olabilir şu an.
Ha. Anladım. Ama temiz. Evet, akis çıktı.
Bilal. Şey yaptığın yerde bir şey bırakma.
Görüyorsunuz. İç körüğünü değiştir dedi ama iç körüğünde bir şey yok arkadaşlar. Diğer akis de burada. Bunun da iç körüğünde bir şey yok. Zaten orijinalmiş. Barış Usta hiç gerek yok dedi ama burası gördüğünüz gibi yırtık. Şu an Barış Usta bunları ayrıştıracak. Evet, parçalarımız geldi arkadaşlar. Hava filtremiz, direksiyon körüklerimiz, diskimiz, balatamız, rot kollarımız, akis körükleri de geldi. Şu an ustamız montaj yapıyor. Bu arada Toyota aracı çek demiştiniz. Şu an aracı görüyorsunuz.
Araç güzel. Tertemiz. Maşallah var. Allah kaza bela vermesin diyoruz müşteriye.
Kamera açık mı bak, emin misin?
Bu sefer açık abi. <laughs> Ha, radyatör de geldi.
Evet.
Radyatör de geldi. Nerede radyatör? Mazlumu verin bana. Radyatör de burada arkadaşlar. Evet, akis körükleri takıldı arkadaşlar. Şu an direksiyon körükleri de takıldı arkadaşlar.
Kelepçe vardı ya. Askıdadır liftin ayağında.
Rot kolu da takılmış.
Söyle bari.
Burası da. Disk balata takıldı arkadaşlar. Aracın son dakikaları. Ne kaldı? Radyatör kaldı. Barış da şu anda radyatörü ayarlıyor. Pervanesini vesaire takıyor. Hazır konuma getiriyor. Eş zamanlı olarak şanzıman yağını da dolduracağız. Eski şanzıman yağını koyacağız demiştik biliyorsunuz. O da burada.
Kaldır çevir.
Şanzıman yağını da hemen şuradan dolduruyorsun arkadaşlar. Orada bir tane delik var, görüyor musunuz? Evet. Ben gördüm, görmüşsünüzdür yani. Oradan dolduruyoruz. Evet, şu anda aracın işlemleri bitti arkadaşlar. Araç çalıştı. Fan açacak. Daha sonra bizdeki işlemi bitiyor. Bir klimadan ses geliyordu. Onu klimacıya götürecek. Harici başka bir şey yok. Müşterimize teslim edeceğiz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.